İcazı Kur'an'ı beyan et.
Yüzlerce mektup yazmış, risale çoğaltıyorlar. Ben Mekke'de olsaydım yine buraya gelirdim. Çünkü cephe burasıdır. Biz bu adamı Barla'ya unutulsun diye gönderdik. Barla'ya gönderilen biri Barla'da unutulmalıydı.
Ana, korkma, bu olanlar Allah'ın emri. O Rahim'dir, O Hakim'dir.
İcazı Kur'an'ı beyan et.
Üstad Hazretleri artık şunu çok iyi bilmektedir. Toplumu değiştirecek olan asıl şey,
Kürsülerde atılan nutuklar ya da meydanlarda toplanılan kalabalıklar değil.
Kalplerdeki iman kuvvetidir.
Bediüzzaman Hazretleri için artık yeni bir dönem başlamıştır. O artık ikinci Said'tir.
Siyaseti ardında bırakmış, inzivanın sessizliğine yönelmiştir.
Bu dönem bir iç dönüşümün ve ulvi bir yolun ilk adımları olacaktır.
Kainat bir kitaptır. Her yaprağı bir ayet gibi. Her yıldızı, her taş parçasını, her su damlasını
Ders kitabı yapan bir bakış.
Bediüzzaman artık ilhamı kitaplardan değil, yaratılmış olan her şeyden almaktadır.
İşte bu iç ses, ikinci Said döneminin tevhid yolunu işaret eder.
Van'daki bu inziva bir kaçış değil, bilakis bir hazırlıktır.
Görünürde sade, sıradan bir hayat yaşar.
Biz bu milleti ayağa kaldıracaksak, önce fert fert imanını kurtarmalıyız.
İman her şeyi güzelleştirir. İman eksik olunca hayatın birçok yönü sarsılır. Bu sözler Risale-i Nur'un ruhunu özetlemektedir. Van'daki o mütevazı evde sadece talebelere değil,
Gelecek nesillere de hitap eder Üstad Hazretleri ve bir yol haritası çizer.
Fakat bu sessiz ders halkalarının kurulduğu yıllarda Anadolu'nun başka bir köşesinde karanlık bulutlar toplanmaktadır.
Yaklaşan bir fırtına sadece coğrafyayı değil, nice masum gönlü de sarsacaktır.
Ve bu fırtına ne yazık ki üstadın kapısını da çalacaktır.
Yıl bin dokuz yüz yirmi beş, Doğu'da büyük bir isyan patlak verir. Tarihe Şeyh Said hadisesi olarak geçecektir bu kargaşa. Fakat bu e, sadece bir kalkışma değil. Birçok masum alimin
hak etmediği acılara sürüklendiği bir kırılma anıdır.
Bediüzzaman Hazretleri o dönemde kırk yedi yaşındadır. Van'da, inzivada ve halkın irşadıyla meşguldür.
Ne isyana teşvik etmiş, ne de içinde yer almıştır. Seyda! Dışarısı fena. Bugün birkaç hoca daha götürüldü.
Yollar tutulmuş. Sizi de alabilirler.
Seyda, biz sizi korumak istiyoruz. Dilerseniz geceyle yola çıkalım. Gizlice Mekke'ye ulaştırabiliriz sizi. Hem daha güvende olursunuz. Ben Mekke'de olsaydım yine buraya gelirdim. Çünkü cephe burasıdır. Burada ölüm var, zulüm var. Bu insanlar anlamıyor sizi. Size yazık ederler. Hakikat tehlikenin olduğu yerde parlamaya muhtaçtır. Bari yanınıza birini verelim. En azından biri refakat etsin. Hak için yola çıkanın yol arkadaşı Allah'tır.
Bu cümle yalnızca bir ret cevabı değil, aynı zamanda bir davanın manifestosudur. Üstad için kaçmak yoktur, gizlenmek yoktur. Çünkü onun nazarında asıl mücadele fitneye bulaşmadan halkın imanını kurtarmaktır. Bediüzzaman Hazretleri bu hadisenin hiçbir safhasında yer almamış, e, aksine milletin isyana katılmaması ve halkı da itidal içinde tutmasıyla dikkat çekmiştir.
Bazıları bir hata yapıyor diye o hataya benzer bir hata ile karşılık verilmez.
Ancak buna rağmen o da birçok mazlum gibi sadece şüpheyle suçlanarak sürgün edilmiştir.
Böylece zorlu bir sürgün başlar.
Üstadım, sizi vermeyelim.
Canımız pahasına da olsa yanınızdayız. Sizi haksız yere götürüyorlar.
Kardeşim, tasalanmayın. Allah bizimledir. Zulüm uzun sürmez, hak er geç yerini bulur.
Beni unutturmak, susturmak istediler. Ama bu ses susmaz, bu nur sönmez.
Erzurum'dan Trabzon'a,
Oradan Karadeniz'in çalkantılı sularında bir gemiyle Antalya'ya. Ve son durak Burdur.
Bediüzzaman Hazretleri isyanla hiçbir ilgisi olmamasına rağmen cezalandırılmıştır.
Fakat bu zulüm bir kıvılcımı söndürmek yerine
Anadolu'nun her köşesine ışık saçacak bir meşalenin doğumuna vesile olur.
Zulüm bir ışığı söndürmedi.
Bilakis o ışığın yönünü tayin etti. Sürgün yolları onu insanların gürültüsünden alıp tabiatın sessizliğine taşıdı.
Ve Barla, o sessiz köy artık yeni bir sayfanın başlığı olacaktır.
Üstad Hazretleri
hayatının en sessiz ama en verimli dönemine doğru ilerlemektedir.
Onun kaderinde yeni bir kapı aralanır ve Barla'ya götürülür. Bediüzzaman Hazretleri Barla'ya gelmeden önce ehli dünyanın eli boş durmaz. Ee, vali ondan önce gelir. Halkı korkutmak, zihinlere şüphe düşürmek ister.
Buralara biri gelecekmiş. Bediüzzaman mıymış, neymiş? Dikkat edin. Böyleleri huzur değil, karışıklık getirir. Hoca mı bu adam Vali Bey?
Bu farklı bir hoca.
İnsanları etkiler, kalabalık toplar. Ne yapmış ki bu hoca Vali Bey? Bir köye gelen bir adamdan önce devlet geliyorsa, siz düşünün.
Onlar korku yaymak isterdi ama kalplerde başka bir merak uyanıyordu.
Sessizce, kimseye belli etmeden. Halk bu gelen tehlikeli adamı görmek istiyordu.
Barla'ya gelen Üstad Hazretlerinin kapısının önünde günlerce bekleyen polisler, ziyarete gelen misafirlere sorgu sual eder.
Dur bakalım. Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Üstada uğrayıp kendisinden bir dua alacaktım da. O yüzden geldim.
Bu eve yaklaşmak yasak. Dön geri.
Sadece birkaç kelime. O kadar.
Emir böyle. Kimse giremez. Yoksa sen de sıkıntı yaşarsın.
Bir dua için bile gelenin yolu kesilirken Üstad Hazretleri bu baskılara tek kelime şikayet etmez.
Bu sözler teslimiyetin ve tevekkülün özüdür.
Ve Barla'nın dar sokaklarında attığı her adım bu hakikatin sessiz bir yankısıydı. Her yasak, her engel yeni bir sayfanın habercisi olurdu.
Barla artık sadece bir köy değildir.
Hakikatlerin yayılmaya başladığı yerdir. Ee, bu sessizlikte kalem konuşur. Ve her cümle asırları aşacak bir hakikat halkası olur. Dikkatle izlenen bu mütevazı ev aslında büyük bir manevi devrimin merkezine dönüşür. Tarihte Allah'a sımsıkı sarılanların yolda kaldığı görülmemiştir.
Barla, bu hakikatin en sessiz ama en parlak şahitlerinden biridir. Barla'da her gece bir dua gibi yazıldı. Ama hiçbir dua cevapsız kalmaz. Ve bir sabah yollar o duaya icabet eden adımlarla dolmaya başladı.
Barla'nın ruhunu anlamak için onun ilk tanıklarını tanımak gerekir. Ee, ilk talebeleri, ilk şahitleri, Risale-i Nur'un Barla'daki ilk taşıyıcıları.
Onlardan biri halkın Muhacir Efendi dediği Bulgaristan'dan göç etmiş bir gönül eri Hafız Ahmet.
Hoş geldiniz efendim.
Ee, Üstad Barla'ya ilk geldiğinde bir hafta boyunca onun evinde misafir kalır.
O sırada Hafız Ahmet Yokuşbaşı Camii'nde ücret almadan imamlık yapmaktadır.
Barla'da kalem sessizdi ama yankısı büyüyordu.
Ve bir gün Muhacir Hafız Ahmet abinin penceresinden sızan bir cümle uzak masalarda telaşla fısıldandı. Artık sadece satırlar değil, duvarlar da dinleniyordu. Bir gece Hafız Ahmet abinin evinde olağanüstü bir olay yaşanır.
Gece gece ne oluyor? Deprem mi oldu?
Sanki bu ses duvarlara vuruyor.
Hanım, hanım, hanım kalk. Kalk hele.
Üstad, namazda. Ev titredi hanım, ev. Sesiyle değil, ruhuyla. Sanki secdede semayı titretti. Bu ses kulaktan geçip kalbe dokunuyor. Duvar bile amin diyor sanki.
Allah Allah. O kadar mı yüksek sesle okuyor?
Hanım koş, koş da gör. Başımıza devlet kuşu kondu.
Ama bu misafirlik uzun sürmez. Üstad inzivaya alışkındır. Kalabalıktan uzak bir yere geçmek ister. Daha sakin, daha yalnız ve bugün herkesin bildiği o mütevazı ev üstadın talimatıyla tamir edilir. Bir köy eviyle, bir gönül eriyle. Risale-i Nur'un Barla'daki yolculuğu böyle başlar.
Aziz, sıddık, sarsılmaz ve fedakar kardeşlerim.
Barla'da yazılan her satır
uzak bir şehirde bir dosyanın içine düşüyor.
Ve loş bir odada bu satırlar konuşulmaya başlanıyordu. Bazı insanlar vardır. Onlar sustukça sözleri daha çok yankılanır.
Üstad Hazretleri de onlardandı. Ülkenin en sessiz köşesine gönderildi.
Ama sesi dağlardan dönüp kalplere ulaştı. Ve bir gün bu sessizlikten rahatsız olanlar Üstad Hazretleri ile uğraşmaya devam ettiler.
Sayın Vali, biz bu adamı Barla'ya unutulsun diye gönderdik. Her geçen gün etrafı kalabalıklaşıyor. Sessiz bir köydü Barla. Başta kimseyle bir teması yoktu. Teması yok muydu? Yüzlerce mektup yazmış, risale çoğaltıyorlar. Halk camide arkasında saf tutuyor. Biz takip ediyoruz. Ama çok dikkatli hareket ediyor. Kimseye açık açık konuşmuyor ama insanlar toplanıyor. Bu iş büyümeden durdurulmalı. Sükût ederek konuşan biri bu. Ve biz susturmayı başaramıyoruz. Peki, yeni bir emir mi var? Emri beklemeden tedbir alın. Barla'ya gönderilen biri Barla'da unutulmalıydı.
Unutturmak istediler.
Ama her unutuş kaderin hatırlattığı yeni bir başlangıçtır. Ve o başlangıç bir mescidin tozlu eşiğinde beklemekteydi.
Barla'da unutulmuş, terk edilmiş bir mescit vardı. Mus Mescidi. Ne sesi vardı ne de nefesi. Ama bir gün Üstad Hazretleri oradan geçerken durur ve kaderin kapısını aralar.
Vallahi hocam, buraya mescit demeye bin şahit ister.
Şahit istemez Hafız Efendi. Mihrabı yerinde, yönü kıble, o bize yeter.
Peki ya cemaat?
Cemaati Yaradan gönderir.
Üstad Hazretleri doğuda aldığı resmi imamlık belgesine dayanarak bu mescitte imamlık yapmaya karar verir.
Cemaatine imamlık yapan Muhacir Hafız Ahmet bile kendi camisini bırakır
ve üstadın arkasına geçer. Bu sevgiyle yapılan bir teslimiyettir.
Fırtınadan önceki sessizlikti bu. Kalpler saf tutarken başka eller karanlık bir yasaya mühür vurmaktaydı.
Karanlık insanların karanlık düşünceleri bu sefer de İslam'ın sembollerinden birisini hedef almıştır. bin dokuz yüz otuz iki yılı Temmuz ayının on sekizi ezanı Arapça okumak resmen yasaklanmıştı.
Tanrı uludur, Tanrı uludur.
Kapatın şu şarkıyı. Bu nasıl bir saygısızlıktır böyle? Ezan hocam. Ama artık böyle okuyorlar.
Ezan bir şiir değildir. Bir inancın şeairidir. Onu eğip bükemezler.
Ezan sadece bir çağrı değil, bir ibadettir. İslam'ın sembolüdür ve aslıyla okunmak zorundadır.
Talebeler ne baskıya boyun eğdi ne de ezanı terk ettiler.
Her şeye rağmen Arapça ezanı Barla'da yankılandırdılar. Ama bu duruşları karşıt görüşün hiç hoşuna gitmedi.
Sadece bir kişiyi susturmak yetmedi onlara. Susturmak istedikleri artık bir köyün değil, bir fikrin sesi olmuştu.
Ve o gece daha büyük bir sessizlik planlandı.
Bu gelişmeler elbette karşılıksız kalmaz. Bir gece Mus Mescidi'ne baskın düzenlenir.
Bütün talebeleri tutuklanır, kimisi işkence görür ve Üstad
işte o an üzüntüden çok hastalanır ve dokuz dişi birden dökülür.
Bizler bir diş ağrısına dayanamazken o bir anda dokuz dişini kaybetti.
Çünkü onun bedeni talebelerinin çilesini kendi vücudunda hissederdi. O acı nice gönülleri harekete geçirdi. Kimi kalem tuttu, kimi kitap taşıdı, kimi de marangoz sehpasında bir tefekkür yuvası inşa etti. Barla'da bir adam, sessiz, gösterişsiz ama yüreğinde iman hizmetini en saf haliyle yaşayan bir kahraman.
Marangoz Mustafa Çavuş. on sekiz yıl boyunca savaşmış, Çanakkale dahil nice cephelerde bulunmuş, ölümle defalarca burun buruna gelmişti. Sonra kader onu Barla'ya getirdi. Ve işte Barla'nın kalbindeki o meşhur çınara küçük ahşap yuvayı yapan eller Mustafa Çavuş'un elleriydi. O yuva sadece tahtadan bir yapı değil, Risale-i Nur'un tefekkür ikliminde sessiz bir mihraptı. Sekiz yıl boyunca kimseye haber vermeden mescidin temizliğini, gaz yağını ve günlük bakımını sessizce üstlendi. Ehli dünyanın insanları Mustafa Çavuş'un temiz kalbinden istifade etmişler ve şu olay yaşanmıştır. Mustafa Çavuş, bugün seni kaymakamın arkasında ellerin pis bir şekilde gördüm. Ne işin vardı orada?
Muhtar çağırdı. Git katibe söyle, Risale'yi bırakın, ezanı okumayın, sarığını da çıkarsın dedi. Ben de söyledim.
Demek söyledin. Biz ezanı bırakınca ne kalır geriye? Sarığı çıkardık mı nişanemiz nerede durur?
Muhtar çağırdı. Git katibe söyle dedi.
Bilemedim hocam. Özür dilerim sizden.
Bu olayın üstüne aynı günde bir okkaya yakın gaz yağını Mustafa Çavuş camiye getirmiş.
O gün hiç yaşanmamış bir hadise olmuş. Yaşlı bir adam gelmiş, keçi yavrusunun seccadeye yakın bıraktığı pisliği yıkamak için ibrikteki gaz yağını su zannetmiş. Bütün o gaz yağını temizlik yapıyorum diye caminin her tarafına serpmiş. Şaşırtıcıdır ki hiç kokusunu duymamış. Mescit lisanı haliyle sanki şöyle demiştir. Senin gaz yağın bize lazım değil. Buna işaret olarak o adama gaz yağının kokusu işittirilmemiştir. Mustafa Çavuş bu şefkat tokadından dersini alıp üstadın yanında hizmetine devam etmiştir. Barla'da taşlar bile konuşurken bazı gönüller sessizce büyüyordu. Bu gönüllerden biri sadakatiyle tarihe geçecekti. Barla'da üstada en yakın duranlardan biri, sükutu ve samimiyetiyle iz bırakmış bir talebe Sıddık Süleyman. O gün fırtınadan dönen üstad çeşmeye gelir. Ayağındaki lastik ayakkabı yırtılmıştır. Ve tam o sırada Sıddık Süleyman gelir. Ama üstad şaşırır. Çünkü karşıt görüşler üstadı yalnız bırakmak ve insanları korkutmak için hakkında bir sürü iftira yaymışlardır.
Süleyman, Sen bu saatte ne arıyorsun burada? Sizi aradım üstadım. Evinizde yoktunuz. Kalbim el vermedi, çıktım geldim.
Beni görmek iyi de herkesin çekindiği bir zamanda bunu yapıyorsun. Korkmuyor musun?
Korkarım evet. Ama sizi sevmek o korkunun önüne geçti.
Süleyman, kardeşim, yanımda görünmen sana sıkıntı getirebilir.
Sıkıntı olur, biliyorum. Ama yanınızda olmak benim için huzurdur.
Birçok kişi selam vermekten bile çekinirken sen adım adım gelmişsin. Madem öyle, seni artık farklı bir isimle çağıracağım. Sana Sıddık Süleyman diyeceğim. Çünkü senin sadakatin bu ismi hak etti.
Bu benim için lütuftur üstadım. Allah sizden razı olsun.
O günden sonra Sıddık Süleyman sadakatin adı olur. Ne çıkar, ne talep, ne şöhret. Sadece nurlara ve üstadına muhabbet. İçten bir bağlılıkla başlayan bu yolculuk sonunda bir bahçede yankı buldu. Ağaçların gölgesinde hakikat kaleme alındı. yirmi sekizinci Söz. Cennet Bahsi. İşte bu eser o güzel bahçede yazıldı. Sıddık Süleyman'ın bahçesinde.
O bahçede açan kelimeler toprağa değil, insanlığın gönlüne düştü. Ama her tohum güneşi görmeden önce bir fırtınaya tutulur.
Barla'da atılan bu sessiz tohumlar yakında tüm Anadolu'da filiz verecektir.
Ama önce fırtınalar kopacaktır.